Merhabalar. Portakallı kek yapacağım kalıpta. Burada üç tane yumurtam var. Bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Ve çırpalım. Köpük köpük olana kadar çırpalım. Yumurta ve şekeri çırptım. Böyle mayonez kıvamına gelene kadar çırpın. Üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ. Bunları da karıştıralım. Bundan sonra miksere değil de çırpıcı ile karıştıracağız ki havasını söndürmeyelim. Yarım su bardağı portakal suyu, bir tatlı kaşığı portakal kabuğu rendesi. Bunları da karıştıralım. Burada un, kabartma tozu ve vanilya var. Un ölçüsünü sonra belirteceğim. Yaklaşık iki iki buçuk su bardağı alıyor zaten. Bunları da güzel eleyelim. Kıvam şöyle. Ne çok koyu ne çok sıvı olacak. Şöyle. Sıçratmadan. Kalıbımıza dökelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında pişmeye gönderelim.